Evet canlarım, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Literat'ın attığı bir videoyu da hep beraber yorumlayalım istiyorum. Buyurun efendim. Şöyle hatta şunu köşeye alalım.
Kanalına hoş geldiniz. Ben uluslararası yakın koruma firması olan Agun International Security Solutions'ın sahibiyim. Dünyanın birçok ülkesinde hizmet vermekteyiz.
Oy.
Rihanna'yı koruduk. Hugh Jackman, yani X-Men diye bilinen kişiyi koruduk. Ben Affleck'le çalıştık. Monica Bellucci ile çalıştık. Kirsten Dunst'la çalıştık. Jack Ma ile çalıştık. Elizabeth Moss'la çalıştık. Ana merkezimiz İstanbul, ancak dünyanın her yerindeyiz.
Vay vay vay.
Bugün sizlerle gerçek hayatta yaşanmış suikast olayları ve gerçek yakın koruma zaafları ile ilgili bir program yapacağız. Sizinle paylaşacağım.
Tamamdır abim. Bravo. Abartmadı mı? Abartmadı mı kanka?
Şimdi içeri giren bir kişi var. Lady Gaga'ya saldırıyı görüyoruz. Bu saldırıda
Saldırı mı? Suikast kanka, saldırı falan boş ver.
Lady Gaga'nın sol tarafından bir kişi geliyor. Döner kapıdan çıkıyor ve üzerine atak ediyor. Fotoğraf çektirecek ya da imza alacak ya da ne bileyim işte kırmızı alan dediğimiz alana girmeye çalışıyor. Bir müdahale yapılıyor. Müdahale sırasında bir takım elbiseli kişi müdahale ediyor. Bir numaralı koruma, uzun boylu ve saçı olmayan kişi olan, o da müdahale ediyor. Ama bu arada şu fotoğrafta gördüğünüz üzere Lady Gaga boşta kalıyor. Burada bir zafiyet var. Kısa bir
Ha, o arkadan geldi tak vurdu.
zafiyet de olsa, kendisi oraya bakıyor da olsa yine de bir zafiyet var. Yardım için oraya gidiyor. Buraya bakacak olursak kişi kendisini gerçekten hırpalanmış gibi gösteriyor. Belki hırpalamadılar ama sert bir müdahale var. Doğru. Ama kendisini çok aciz bir konuma sokarak basına malzeme almış ve şu anda YouTube'a düşmüş.
Evet.
Şimdi burada kime bu yazacak? Lady Gaga'nın korumaları insanları dövüyor diye yazacak. Bunun olmaması için önleyici tedbir gerekiyor. Tamam, birileri çıkabilir, birileri girebilir ama sert müdahale yanlış.
Ne gibi?
Öncelikle daha pratik, daha hızlı teknikler uygulanmalı. Etkisiz hale getirme yöntemleri vurarak ya da yere alıp bağım diye üzerine çıkarak ya da diz basarak olmamalı. Daha kolay teknikler var ve belli etmeden basın bunu çekmiş. Bunun önüne de geçilmeli. Yani burada basının çekmemesi lazımdı bunu.
Yani. Allah Allah. Öyle bir şey de mi var la? Hani sen bunu çekemezsin. Bu tarz şeyleri. Çekemezsin. Çünkü yasak. Neden ki acaba öyle bir şey varsa da?
Bu da bir hata. Putin'e işte bir şekilde femen atağı var. Evet, çok güzel. Araya giriyor
Dur görmedim dur. Bekle.
bir hata.
Putin'e işte bir şekilde femen atağı var. Evet, çok güzel. Araya giriyorlar korumalar. Putin'e dokunmasına izin verilmiyor ve önünü kapatıyorlar. Çok güzel buraya kadar. İkinci bir atak
Kanka onlar ne oğlum? 30 tane adam iki tane kadın tutamadı.
daha geliyor farkındaysanız. Korumalar öne bariyer oluşturuyorlar. Çok doğru bir hareket. Sert müdahale var. Burada gerçekten sert bir müdahale yapılıyor. Agresyon var.
Kadını aldığı yere çarptı. <laughs> Siktir gitti de.
Üçüncü bir atak daha geliyor. Yalnız korumalar pozisyonunu bozmuyor dikkatinizi çekersek.
Allah.
Diğer kişiler ilgileniyor. Diğer taraf Putin'i tamamen kapatıyorlar. Bu atakların içeriye girmesi, yani içeride olması bu kişilerin bir güvenlik zafiyeti oluşturduğunu gösteriyor bize. İçeri girebilirler insanlar ama bu halka açık bir yer olduğunu sanmıyorum. Yani bir arabanın lansmanı ya da bir şey yapılıyor, bilmiyorum.
Hmm,
Bir protokol var. Almanya'da anladığım kadarıyla yapılıyor ve güzel bir çalışma var ama tabii bu tip ataklarda insanlar kendilerini bir şekilde gizleyebiliyorlar. Yani bir şekilde hostes şeklinde girebilir, çeşitli şekillerde girebilirler ama bence buradaki müdahalelerin hepsi sertlik dışında çok normal ve güzel.
tabii.
Putin'i koruyorlar. Hiçbir şekilde Putin'i yalnız bırakmıyorlar ve diğer taraftan da diğer kişiler onlarla ilgileniyor. Ve Putin'i hiçbir şekilde dediğim gibi boş bırakmaması çok önemli ve doğru bir hareket yapıyorlar. Yani şunu söyleyeyim, dünyada iyi
A- Evet bu arada. Yani adamlar tabii eğitimli almış. Cumhurbaşkanı.
korumalar genelde Rusya'da gerçekten başarılı olarak çalışıyor.
Ne koruyan insanlar? Cumhurbaşkanı değil.
Bu fener yöntemini biz kullanıyoruz ama ben bu fener yöntemini kullanırken denedim. Kamera açısından ne oluyor? Kamerayla farkındaysanız şu anda çekim devam ediyor. Fener çok etkili değil. Fenerin etkili değil, esas fotoğrafı çeken kişiyi etkiliyor. Onun gözünü etkiliyor. Ama kamerayı bu şekilde tutmaya devam edip görüntü almasını engellemiyor. Yani bir yere kadar işe yarar.
Yani.
Bir yerden sonra işe yaramıyor. Hani kamera görüntü almış.
Hmm. Yani çok da efektif değil o zaman.
Şu anda da yayınlamışlar. Burada koruma bir şekilde devam ediyor. Işık tutuyor, fener tutuyor. Doğru bir hareket. Bunun daha etkili olduğu alan gündüz değil, daha çok gecedir. Gece olduğu zaman belki etkili olabiliyor ama normal gün ışığında feneriniz ne kadar da güçlü olursa en az 1500 lümen olması lazım. O etki eder. Bu lümeni de düşük olduğu için bu kadar etkiyi görmüyoruz. Ama çok tavsiye ettiğim bir hareket değil.
Hmm.
Mecbur kalınmadığı zaman yapılmamalı ama gece olursa %100 etkili. Bir sürü yöntem var. İlerleyen süreçte de anlatırım ama buradaki yönteme üzerine gidecek olursak önleyici tedbir olması lazım. O kameramanın önüne geçilmesi lazım. Önünde durabilir bir kişi. Bu da tek başına
Ha yani direkt böyle kameramın önüne geçip dursam ne yapabilir ki? Sen çekmek istiyorsun, ben de burada durmak istiyorum senin böyle gözlerin içine bakarak. Ne olmuş yani?
bir koruma yapıyor.
<laughs> Allah Allah.
Fenerle yakalayacağını sanıyor. Görüntüyü engelleyebileceğini düşünüyor. Çok zor. Özellikle gündüz. Hugh Jackman'ın havalimanında polis noktasına giderken basın görüntü almak istedi. Işık tutmuştum evet ama bu ışık tutmamdaki amaçtan ziyade kişinin önüne geçerek ben. Çünkü kesinlikle artık polis noktasına gidiyorsunuz. Pasaportta damga alacaksınız ve çıkacaksınız. Basın benim üzerime geldi orada.
Aha.
Niye geldi? Yok işte Hugh Jackman röportaj yapacaktı. Koruma engel oldu. Yani röportaj yapacak olsa polis noktasına geçerken senden yapmaz. Ama bu zaten özür de dilendi benden ama ona rağmen basına yansıdı bu.
Ama şu var ki bazen basın çok saygısız olabiliyor.
Yani.
İnsanların özel hayatına saygısızlık gösterebiliyor.
Evet, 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 evet.
Belki
Oo, hele hele Türkiye'de kanka. Hatırla magazin falan filan. Oo, neler neler amına.
hasta, belki istemiyor görüntü vermek, belki uykudan kalktı, belki vücudu ya da gözünde bir şişlik var, herhangi bir şey var. Siz bunu bilemezsiniz.
Evet.
Ben röportaj yapacağım deyip ağzına kadar yaklaşmaya çalıştığı zaman koruma görevini yapmak zorunda. Koruma bazen de bu tip durumlarda kötü adam olmak zorunda. Kötü gözükmek zorunda. Basına karşı kötü işte onun yüzünden oldu denmesini de yemek zorunda kalabiliyor. Ne yazık ki var bu. Bu da ne yapıyor? İster istemez sevilmeyen, basını engelleyen, huzursuzluk çıkaran kötü adam oluyor. Bu olabiliyor. Normal.
O da kötü lan. O da zor bir şey. Düşünsene ya. Sen işini yapıyorsun aslında ama insanlar sana nefret ediyor bir anda.
Yol açan bir korumayı görüyoruz burada. Yol açıyor koruma. Yalnız arka tarafında yalnızca menajer ve kendi ekibi var. Bu en çok rastlanan sıkıntılardan bir tanesi. Koruma yol açabilir ama arkadaki ekip, menajer ya da arkadaşları ya da yakın ekibi bir koruma nosyonuna sahip olmadığı için bir yere kadar koruyabilir. Çünkü o göze haiz değil.
Kanka lol.
Ama öndeki koruma iri yarı evet yolu açabilen bir model olabilir.
Olaya bak.
Ama arkada mutlaka gerçek bir koruma olması gerekir. Onu göremiyorum şu anda. Evet, yani arkadaki şapkalı adamı görüyoruz ki arkası dediğim gibi boş. Arkadan VIP'yi kucağına alıp sallıyor. Bu illa hani sevgiden ya da ne bileyim bir olay çıkarmaktan <laughs> kaynaklı olmayabilir ama finalde bu bir atak da olabilirdi.
Evet yani. Oo, o zaman ölmüştü.
Hani bunun ne olduğunu bilemezsiniz. Ciddi bir koruma zafiyeti var. Agresyon var. İş işten geçti. İstediğini elde ettiler. Bence koruma burada işini kaybetti. Yani bu duruma sokamazsınız. İşin riski de bu. Yani bir VIP'yi bu duruma sokuyorsanız yanınıza geliyor. Siz korumasınız. Uyuyorsunuz yani resmen. VIP'yi alıp kucaklayıp havaya kaldırıyorlar.
Evet.
<laughs> Böyle bir şey olamaz. Çok büyük bir komedi yani. Korumanın zafiyeti tabii ki var.
Yani biraz öyle biraz öyle.
Belki alan koruması olabilir ama yani takım elbise
Ama mesela tek bir tane koruma da yani orada baktığın zaman eğer yol açacaksa arkaya bakamaz yani. Ya da arkaya bakacaksa yol açamaz. Hani ikisinden birisi yani bence burada makara tek bir bodyguard değil daha fazla olması gerekiyor.
orada hani koruma görünümü verip ama işi bilmediği çok net çünkü çok uzak duruyor, kapıyı açıyor. Belki oradakilere dediler ki işte siz çıkarın bu kişiyi, bir şey olmaz dediler. Ama koruma zafiyeti ya da koruma kullanmıyor belki kişi, o da olabilir. Oradaki korumayı, bu da yaşanabiliyor. Aman para vermeyelim korumaya, gerek yok. Oradaki adam var zaten, o adam abi halleder. Zaten iri yarı bir abi alır bizi götürür dışarı çıkarır, bir sorun olmaz diye düşünülebilir. En çok yaşanan yanlış hareketlerden bir tanesi bu. İşte başına gelmiş kişinin.
Messi'nin bodyguard'ı sarılmayı engelliyor. Doğru bir hareket. Temas istenmemesi lazım. Belli bir protokolü var. Diyor ki bana kimse dokunmasın. Haklı. Kimsenin dokunmasına gerek yok. Hele ki bu Covid zamanından geçme. Hani bir sürü
Yani gerek yok da abartı da olabilir bence.
hastalık da olabiliyor. Temas olmaması lazım. Doğru bir hareket yapıyor şu anda koruma.
Hmm.
Müdahale doğru. Sokakta olsaydı çok doğruydu ama bu futbol sahasının içinde olması açısından yanlış. İkincisi hani korumanın bu şekilde bence giyinmemesi lazım. Madem böyle bir görev verilmiş ki yapacak bir şey yok. Yani ona o görev verilmese orada duramaz. Ama burada kıyafeti biraz agresyon yaratıyor. İkincisi tek başına olması yanlış. Yani mutlaka yedek birinin daha olması. Çünkü tek başına olduğu zaman odağı tamamen kendi üzerine çekmiş oluyor ve işte Messi'nin koruması insanları engelledi.
Ha.
Komik duruma düştü. Burada biraz komik bir durum da söz konusu. Yani o çalışan arkadaşın zorluğunu anlayabiliyorum ama
Yani bilemedim. Bence çok da komik değil kanka, neyi var?
tek başına çalışması bence yanlış. Bu tip bir olayda ya da bu tip bir alana gidiyorsa mutlaka ikinci bir kişi, belki üçüncü bir kişi gerekli. Ama kılık kıyafeti spor olmalı ki biz buna low profile diyoruz. Bir eşofman giyebilirdi.
Ha.
Onların renginde olan bir eşofman giyilebilirdi. Daha normal karşılanırdı. Ama bu direkt sokakta müdahale eder şeklinde olduğu için biraz komik olmuş.
Doğru.
Yani şöyle sahaya girmesi için yetki belgesi verilmiş. Kartı var. Zaten all access şeklinde bir kart taşıyor anladığım kadarıyla. Çünkü Messi bunu özellikle talep etmiş. Çünkü sürekli bir temas var. Saha gördüğünüz gibi çok büyük bir saha değil ve sahanın güvenliğinin zayıf olduğunu düşündüğü için diye düşünüyorum.
Hmm.
Yakın korumasını sahada kendisine yakın alanda tutuyor. Ama zorluk şurada. Messi yalnızca sahanın kenarında ya da herhangi bir yerinde değil. Nerede? Her yere gidebiliyor.
Yani
Ne oluyor? İster istemez sahanın diğer tarafından da gelinebilir. Oraya mı koşacak yani şimdi koruma?
doğru.
Yani çok tuhaf. Bir de komik yani iri yarı kıyımlı bir adamın sahada Messi'yi bütün futbolcuların içinde koruyor olması. Tuhaf olan bu. Yani ben uygun bulmuyorum açıkçası. Saha
Bence çok tuhaf bir yanı yok yani.
güvenliğinin yapılması daha doğru olurdu.
Ha tabii canım, orası ayrı da işte sağ güvenliğinin yapılmayacağını adam zaten düşündüğü için bodyguard'ını çağırmış.
Burada normalde protokolün dışına çıkarak Macron insanların arasına gidiyor. Yalnız beklenmeyen kişiden, yani hiçbir zaman atak beklenen kişiden gelmez. Beklenmeyen bir tavırla geliyor, temas ediyor, sol kolunu atak edecek kişi tutuyor ve yüzüne tokatı vuruyor. Çünkü Macron çok sevilen bir adam değil. Yani Fransa'da
Hadi canım.
şu anda kimse sevmiyor. İstenilenleri yerine getirmedi diye bir sürü siyasi sıkıntısı var. Yalnız korumaların burada yakın mesafeye girmesi gerekirken insanların vücut dilini okumamasında büyük bir hata var. Temas edildiği sırada müdahale etseydi koruma bu tokatı yemeyebilirdi.
Hmm.
İkincisi, daha önceki söylediğim bazı videolarda var. Arka planda da bariyerin arkasında ve insanların arkasında da bir korumanın olmak zorunluluğu var. Tokatı yedi, artık yapacak hiçbir şey yok. Ve
Yani bıçak olsa bıçağı yiyecekti mesela.
bu korumaların hepsi görevine son verilmesi lazım. Bu kadar basit.
Look at this video that's sweeping the internet. It's the Parade held in Washington last
Burada plastik kol kullanılıyor mu? Evet, kullanılıyor. Secret Service denen bir servis birimi var Amerika'da. Çok secret diye söyleniyor ama hiçbiri secret değil. Yani böyle zamanında verilmiş bir isim ve bu Secret Service aslında böyle insanların o çok gizliler abi öyle bir ekip değil. Koruma ekibi. Yani eski zamandan gelen bir isim değiştirilmeden devam etmiş. Amerika'da çok daha iyi ekipler var ancak Amerikan başkanlarını Secret Service koruyor. Eğitiliyorlar, belli bir seviyedeler. Buradaki el tabii ki yapay bir el kullanılmış. Çünkü yakın markajda ve tehdit altında olduğu için içeride tabanca değil, akrep diye tabir edilen bir silah tutuyor kişi. Boyun askısı değil, kol askısı olur. Onun elinde hazır mermi ağızda bekleyen olası bir atakta ilk hareketi yapacak kişi bu koruma. Diğerleri ekibi alıp kaçırmakla yükümlü ama çatışmaya girecek kişi olarak bu gözüküyor burada. Şimdi burada silah tuttuğunu göstermemek adına yapılmış bir hareket var.
Hmm.
Takma kol var. Montelenmiş kol ama içeride silah mermi ağızda bekleyen bir el var aslında.
Ya güzel de işte çok belli oluyor ve çok çok ortaya çıktı yani. O yüzden çok belli oldu.
Buradaki hedef çatışma durumu olursa baskınlığı sağlayabilmek için, baskı atışı yapabilmesi için o kişiyi kullanmışlar.
Ha llegado la hora de la recuperación económica y necesitamos.
Burada bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam bir drone atağı oldu. Drone'la saldırı ya da bir bombalı bir saldırı gibi bir şey yapılmış. Burada koruma kalkanı olarak kullanılan balistik kevlar kumaştan yapılmış bir çantanın açılarak yapılan bir duvar oluşturma şekli var. Doğru bir hareket yapıyorlar. Ancak burada hareket edilmesi lazım. Sabit kalınmaması lazım. Kolay hedef olunmaması lazım. Diyelim o patlamayı gerçekleştirdiler. Başka bir yerden de atak gelebilir. Diğer insanlar da zor durumda ama
Çok yavaş yapıyorlar bence burada. Yani tabii alışılageldik bir şey değil işte orada tümgeneral, orgeneral ya da cumhurbaşkanı neyse bir konuşma yapıyor. Ve hani korumalarda öyle bir şey olacağını tahmin etmiyordur ama işte bu zaten tahmin etmen gerektiği için sen oradasın yani. Hani onun pratiğini defalarca yaptığın için orada olman gerekiyor aslında.
burada şu var. Maduro anladığım kadarıyla bir şekilde gitmiyor. Otorite, VIP korunabilir ama koruma protokolüne uymuyor. Oradan kaçırılması gerekirken durmayı tercih ediyor. Böyle bir şey olamaz.
Evet.
Burada koruma zafiyetinden ziyade VIP'nin koruma protokolüne uymamasıyla ilgili bir çatışma söz konusu anladığım kadarıyla. Ve zorla cesaret göstermeye çalışıyor. Yani bu tip bir şeyde cesaret gösteremezsiniz. Yani kurallara
Kanka, cesareti başka zaman gösterirsin.
uyup orayı tahliye etmeniz lazım. Bir kalkan
Bir kafana orada bir bomba gelse onlar gitti.
oluşturulmuş ama bence çözüm değil. Kalkanlar da bu arada yanlış kullanılıyor. Gitme kararı alınıyor ama bence çok geç kalınmış.
Имаме функционална ефективност в обслужването на гражданството.
Bulgaristan'da bir atak yiyorlar.
Oğlum adam ölüyordu lan.
Anladığım kadarıyla bir konuşmacı, politikacı kişinin kim olduğunu bilmiyorum ancak kişi oraya kadar gelebiliyorsa ki görüntüsünde anladığım kadarıyla boynunda bir giriş kartı var. Elinde küçük bir silah var. 6.35 ya da herhangi bir şey yakın mesafeden atıldığı zaman gerçekten öldürür. Hiçbir şekilde şansı yok. Yalnız tutukluk yapıyor anladığım kadarıyla. Hatta kişi koruma gibi gözüküyor. Kılık kıyafette koruma görüntüsü. Püf nokta burada bir sahnenin önünde ve sahnenin sağında solunda hatta oturanların olduğu yerlerde genelde bu tip konuşmalarda sahnenin tam önünde, tam orta kısımda o kimse oturamayacağı için en sağında en solunda birileri oturmak zorunda korumalar gözükmesi istenmiyorsa. Sahnenin iç kısmında yine aynı şekilde kişiye
Oğlum
ulaşabilecek mesafede yine korumaların olmak zorunluluğu var.
çok garip lan.
Alanı açıyorsunuz, kişi ortada konuşuyor ancak mesafelerde çok hızlı ulaşılabilecek mesafede birilerinin olması lazım. Burada bu zafiyeti de görüyoruz burada. Aldatmış bir şekilde anladığım kadarıyla çok rahat bir şekilde içeri girmiş ve yani sıkıntı çok büyük.
Oğlum eğer tutukluk yapmasaydı ölmüştü adam ama.
Ciddi koruma zaafı var. Ve içeri silahla nasıl girmiş? Tabii ki küçük. Ayakkabısına sokabilir, bir sürü şey yapılabilir ama koruma olayı dışarıdan başlıyor aslında. Yani alanı güvenli hale getirmek esas dışarıda başlıyor.
Yani yani
Bu kısımda neredeydiniz? İş işten geçmiş.
tabii. O soru da var tabii bence de.
Gördüğünüz üzere polisler. Hangi Meksika galiba öyle bir yer gibi gözüküyor. Koruma baka kalıyor. Şok yaşıyor. Arkadan geliyor müdahale ediyor gördüğünüz üzere. Ancak sıkıntı şu. Şimdi buradaki koruma önde bir tane bavullu adam var. Mutlaka menajer ya da o tarz bir şey, asistan tarzında biri. Bu insanlar genelde sıkıntı yaratıyorlar. Koruma protokolüne onlar uymadığı için ve adamın sürekli VIP'nin yanında durmaya çalıştıkları için sıkıntı yaratıyorlar. Önde yaşlı bir polis görüyoruz silahlı. Sağda yine sol tarafta daha doğrusu VIP'nin sol tarafında yine bir polis görüyoruz. Polisler burada koruma değil. Yolu açıyorlar ama koruma nosyonuna sahip değiller. Toplumsal olaylara müdahale edebilirler ancak
Yani kanka polis, bilmiyorum, polisin özel bodyguardlık şeyi yok ki yani tecrübesi ya da eğitimi.
koruma değiller. Yani her polis koruma olur, her asker koruma olur. Böyle bir şey yok. Arkada Ben Affleck'in arkasında duran bir koruma var. En büyük hatası onlara güvenmiş olması. Evet, sağ tarafta insanlar olmadığı için koruma kişinin ters tarafında duruyor. Bu da mantıklı. Çünkü orayı güvenli alan olarak görüyor. Hatta hatta orada bir polis daha olduğu için ona da güvenmiş. Büyük bir hata. Koruma zafiyeti var. Arkadaki koruma gitti, kişiyi duvara yasladı. Ancak Ben Affleck şu anda boşta. Çünkü o polis olan arkadaşlar, en arkada bir bayan polis de var. Bunlar kimseyi koruyamazlar. Yapamaz yani, mümkün değil. İşi bu değil. O yönde yetiştirilmemiş. E ne oluyor?
Yani ha, yani bence de öyle.
Zafiyet oluşuyor. Adam fotoğraf çekti, ne olacak diyor. Fotoğraf çekmesine gerek yok. Üzerine
Abi işte bak olay ne biliyor musun? Fotoğraf çekti ne olacak? Şimdi bunu şöyle düşünmek lazım.
Ben atıyorum kim bu? Jennifer Lopez. Mesela ona ben demeyeyim, farz misal bir insan Jennifer Lopez'e bir suikast planı kuruyor, tamam mı? Şimdi ama ilk an diyor ki oğlum ben bunu nasıl öldürebilirim? Öldüremem, işte korumaları vardır falan filan diyorsun. Sonra bir video çıkıyor karşına. Ya adam fotoğraf çekmek için giriyor ama orada Jennifer Lopez'in güvenlik açığının olduğunu da başka bir adama göstermiş oluyorsun yani. Bu şekilde düşünmek lazım biraz da.
Bıçakla da saldırabilir. Yani bir sürü fan var deli gibi
Ha direkt o fotoğraf tutan adam zaten direkt bıçakla da saldırabilirdi ama onun dışında sosyal medyaya da şey diyorsun yani. Güvenlik açığı var. Eğer bir hater'e ya da işte bunu göze alan biri varsa şansının yüksek olduğunu biliyor artık gibi.
olan. Ciddi zafiyet var. Hani bu koruma zafiyeti ki kendisini ben de korumuştum Türkiye'ye geldiğinde. Çok iyi bir hali var ama yani ciddi korunması gereken bir kişi. Burada zafiyet olmaması gerekir. Burada en büyük sıkıntı polislere güvenilmiş olması ki işi o değil. Burada Sarkozy insanların elini sıkıyor. Farkındaysanız yakın korumalar çok
Oy bak bak işte bu mesela saniyeler içinde.
çok yakınında değil. Olmaması gerektiği kadar uzak. Eğer bu kadar yakın bir temas varsa Sarkozy'nin önünde, arkasında ve sağında solunda olmak zorunluluğu var. Diğer tarafta bir bariyer var. Bariyerin önünde insanlar bekliyor. El sıkışıyorlar. Aradan biri Sarkozy'yi çekiştiriyor. Diğer tarafta da Sarkozy ile paralel hareket eden bir korumanın daha olmak zorunluluğu var. Bu çünkü çok rastlanan bir durum. Ama korumaların uzakta kalmış olması, Sarkozy'ye bu şekilde müdahale edilebiliyor olması koruma zafiyetini gösteriyor. Kişi sayısı olarak bir eksiklik dışında da yakınlık ve mesafe sıkıntısı var.
Hmm.
Arkada
Bence zaten kişi sayısı olarak çok bir eksikliği yok yani.
müdahale ediliyor ama iş işten geçmiş. Burada bazı şeyleri izledik, hep beraber değerlendirdik. Olumlu, olumsuz bazı şeyleri söyledik. Ancak sahada bir fiil biz olmadığımız için burada kolay konuşabiliriz. Ancak her zaman şunun altını çiziyorum.
O da var.
Bir, doğru programlama, doğru protokol uyma, ön çalışma ve iyi çalışmış, iyi eğitim almış korumalarla çalışılması gerekiyor. Bunun bir bedeli olamaz. Canınızın bir bedeli olamaz. Ya da ne bileyim imajınızın bir bedeli olamaz. Rezil olma riskinizin bir bedeli olamaz. O yüzden doğru kişilerle çalışılmalı ve yetişmiş kişilerle çalışılması bence çok önemli. Diğer taraftan da bu kişilerin uyumlu bir şekilde çalışıyor olması için belli bir süreye ihtiyaçları var. Bu zamanın da verilmesi VIP tarafından, hatta hatta korumayı yapan kişiler tarafından.
Yani.
Son olarak şunu söyleyeceğim. Koruma mesleğini hiçbir zaman bir insan kaynakları istihdam edemez. Çünkü insan kaynaklarının yaptığı işlem yakın koruma işini bilmeyerek o kişiyi istihdam etme şansı yok.
Yani.
Bir polis silahı var
Doğru. Bence de.
Koruma olduğu mantığına gelemez.
Neyse.
Yani saha tecrübesi, eğitim ve sürekli eğitim çok önem teşkil ediyor bizim işimizde. O yüzden benim önerim, ben eğitim aldım, ben korumayım.
Ben artık korumayım deyip bırakırsın, sonra ne yapacağını şaşırdım böyle. He, kalırsın.
E-Devlet'te yayınladılar. E-Devlet'te yayınlanan eğitimlerin hepsinde şu var. Onu altını çizeyim. Üniversitelerin sürekli eğitim programları var. Dikiş nakış kursu, yoga, pilates gibi kurslar açıyorlar. Bunun içine bir de yakın koruma kursu diye bir şey koydular. Bu inanılmaz yanlış bir şey. Sertifika aldım, ben yakın korumayım. Ehliyetim var ki nereden aldığım belli değil. Bu ehliyette de araba sürebilecek mi? Yok, süremez. Tecrübe ve saha tecrübesi çok önemli. Doğru yetişmeniz çok önemli. Yani usta çırak ilişkisini her zaman söylüyorum. Bu yönde yetişmesi lazım ve sürekli kendini aktif tutmak zorunda. Pasif olamaz. Bugün gerçek hayatla, bazı suikastlerle, yaşanmışlıklarla ilgili yakın koruma üzerine konuştuk. Bu kanalı izlemeye devam edin. Abone olun. Tavsiye ederim.
Vay be. Ben sevdim abi. Bak gerçekten bodyguard eğitimi önemli bir şey. İyi ki çekilmiş bu video. Neyse, kendinize çok iyi bakın.